Arkadaşlar geldim birebir fonksiyona devam ediyorum. Arkadaşlar birebir fonksiyonda ben birbirinden farklı iki tane x bir ve x iki elemanı aldığım zaman f x bir ile f x ikinin birbirine eşit gelmemesi lazım. Yani tanım kümesindeki iki farklı eleman aynı yere gitmemeli. Mesela hem f iki üçtür hem de ne bileyim f beş üçtür. İki eleman aynı yere gitmiş oluyor değil mi? Bak o zaman şöyle yapayım. Bak bir, iki, üç diyeyim. Şuraya da arkadaşlar A, B, C diyeyim. Mesela bir A'ya gitti, iki A'ya gitti, üç de C'ye gitti. Bu fonksiyon mu fonksiyon ama bir ile iki aynı yere gittiği için birebir değil. birebir olması için arkadaşlar bir A'ya, iki B'ye, üç de C'ye hepsi ayrı yerlere gitmeli. Şimdi geldim. <clears throat> Bak mesela A bire gitmiş, B üçe gitmiş, C dörde gitmiş. Hepsi farklı yerlere gittiği için bu nedir arkadaşlar? Birebir bir fonksiyondur. Arkadaşlar birebir fonksiyonla ilgili şunu söyleyelim. Şimdi A kümesinden B kümesine tanımlıysa bir birebir fonksiyon. Şimdi A kümesindeki her eleman başka bir yere gidecek. O zaman burada arkadaşlar ilaveten eleman olabilir. Bak burada olduğu gibi ama bir kere buradaki her eleman başka bir yere gidecek ki tanım kümesindeki eleman kadar eleman kesin olacak görüntü kümesinde. Çünkü hepsini farklı bir karşılayacak. Ama daha fazlası da olabilir. Çünkü görüntü kümesinde boşta eleman kalabiliyordu. Şu S A. Bak şurada olduğu gibi B'de mesela bir tane boşta eleman kalmış ama ihtiyaç olmayabilirdi ona. M'nin alabileceği kaç farklı değer var? Bak bu birebir fonksiyonsa arkadaşlar benim görüntü kümem tanım kümemden büyük ya da eşit olmalı. O zaman on yedi büyük eşit iki M artı bir. biri buraya yollarsam arkadaşlar on altı büyük eşit iki M. Dolayısıyla sekiz büyük eşit M. Yani bu ne demek arkadaşlar? M küçük eşit sekiz. M küçük eşit sekiz ise kaç tane doğal sayı değeri vardır arkadaşlar? Sıfırdan başlar sekize kadar dokuz tane mi vardır? Değil mi? <clears throat> Şimdi geldim. Birebir fonksiyon olup olmama durumlarına gelin bakalım. Arkadaşlar bak mesela burada bir A'ya gitmiş. Bak bir A'ya gitmiş. Sonra ikiye bakıyorum arkadaşlar. Bak iki C'ye gitmiş. iki C'ye. Sonra üçe bakıyorum arkadaşlar. üç D'ye gitmiş. üç D'ye. Sonra dörde bakıyorum arkadaşlar. dört de B'ye gitmiş. Hepsi farklı yere mi gitmiş hocam? Hepsi farklı yere gitmiş. Tikledim. Birebir fonksiyondur. Bak geldim buna. Şimdi buna bakayım arkadaşlar. Bak şimdi buna bakarken bak bir A'ya gitmiş. Doğru mu? Bak bir A'ya gitmiş. Sonra arkadaşlar ikiye bakıyorum. iki de A'ya gitmiş. Sonra arkadaşlar üçe bakıyorum. üç B'ye gitmiş. Sonra arkadaşlar dörde bakıyorum. dört de C'ye gitmiş. Bak bir ve iki aynı yere gitmiş. Yani F bir de pardon G'ymiş bu. G bir de A'ymış. G iki de A'ymış. O zaman bu birebir midir? Değildir arkadaşlar. Sonra geldim dostlar. Şu fonksiyona bakalım. Bak şimdi arkadaşlar H bir B'ye gitmiş. Sonra H iki B'ye gitmiş. H üç B'ye gitmiş. H dört yine B'ye gitmiş. Bu aslında biz buna ne diyecektik? Sabit fonksiyonu değil mi arkadaşlar bu? Ama birebir midir? Kesinlikle değildir. Çünkü tüm elemanlar aynı yere gitmiş arkadaşlar. O zaman geldim. Başka var mı altta? Bir tane daha var. Gelin buna da bakalım. Arkadaşlar şimdi burada bakarken bak bir A'ya gitmiş.
Doğru mu? iki B'ye gitmiş. üç de C'ye gitmiş. O zaman hepsi farklı yerlere gittiği için birebirdir dedim ve geçtim. Şimdi arkadaşlar geldiğim fonksiyonların birebir olup olmama durumlarına bakınız. Şimdi arkadaşlar bak, tanım kümem önemli. Tanım kümemde tüm reel sayılar var. O zaman bak sen şurada x yerine bir eksi bir koy. Bir de x yerine bir koy. Bak şimdi bana bir f eksi bir hesaplar mısın? F eksi bir eksi birin karesi artı üç. Bu da ne oldu arkadaşlar? Bak f eksi bir dediğim şey dört oldu. Bir de bire bakayım. F bir de arkadaşlar birin karesi artı üç. O da dört oldu. Bak f eksi bir ile f eksi bir ile f bir birbirine eşit geldi. Farklı iki değer aynı yere gitti tanım kümesinde. Birebir midir? Değildir. Hocam bunu niye parantezde yazdınız? Burada parantez yok ki. Arkadaşlar biz bilinmeyenin yerine bir sayı yazıyorsam bilinmeyenin yerine bunu mutlaka parantezde yazıyorum. Doğru mu? O zaman bu arkadaşlar birebir değildir. Devam ediyorum. Arkadaşlar geldim. Bakın şimdi yine bütün reel sayılar var. Koymam gerekiyor. O zaman ben burada yine bir x yerine bir, bir de x yerine eksi bir koyayım. Bak mutlak değer içerisinde iki çarpı bir artı dört. Bu da ne oldu arkadaşlar? iki artı dörtten altı. Sonra bu da mutlak değer içerisinde iki çarpı eksi bir artı dört. Bu da ne oldu arkadaşlar? Mutlak değer içerisinde eksi iki artı dörtten bu eksi iki yine iki olarak çıktı. Yine iki artı dörtten yine altı. Yani özetle yine f bir ile f eksi birim aynı geldi ama farklı değerler koyduğumda aynı sonucu elde etmemem lazımdı birebir de. Bu da gitti. Geldim. Arkadaşlar bak burada reel sayılar diyor. Bak şimdi bu birebirdir değil mi? Çünkü ben burada ne koyarsam koyayım negatifte koysam pozitife dönme durumum yok. Bak buraya geldim. Burada ise pozitif reel sayılar. Hocam buraya negatifte koysam pozitife döner ama ben zaten tanım kümemde negatiflerim yok. Hep pozitifleri yazacağım. Hep pozitifleri yazacağım için hep dördüncü kuvvetini alıp bir çıkaracağım. Hep farklı sonuç elde edeceğim. O zaman bu da doğru mu? Doğru dedim ve geçtim. Şimdi arkadaşlar geldim. Ee, birebir fonksiyon kaç tane yazılır? Şimdi arkadaşlar mesela A'dan B'ye bir fonksiyon var. Açıkçası ben bu formülü çok kullanmam ama ben yine de size anlatayım. Belki tercih edenleriniz olur. Şimdi A kümesinin eleman sayısı M, B kümesinin eleman sayısı ise N olsun. Arkadaşlar burada e, ben geldim. Şöyle yapalım. A'dan B'ye yazılabilecek birebir fonksiyon sayısı permütasyon N'nin M'lisi permütasyonu. Yani N faktöriyel bölü N eksi M faktöriyel. Şuradaki formülde tam tersi yazmış olduk. Çünkü o şunu M şunu N yapmış. Oraya çok takılmayın. Görüntü kümesinin eleman sayısının görüntü kümesindeki eleman sayısının tanım kümesindeki eleman sayısına permütasyonu. Yani formülü o kadar <laughs> kullanmıyorum ki anlatırken çok zorlandım. Şimdi kaç farklı birebir fonksiyon yazılabilir? Arkadaşlar gelin bir bakalım kaç farklı birebir fonksiyon yazılabilir. Bak şimdi o zaman benim tanım kümem bir, iki, üç. Görüntü kümem ise arkadaşlar bir, iki, üç, dört. Bak onu da yazdım. bir var, iki var, üç var, dört var.
Arkadaşlar şimdi burada başlangıçta birin gidebileceği bir, iki, üç, dört. dört tane yer var. Çarpı. Sonra baktım arkadaşlar. Diyelim ki bir mesela bire gitsin. Artık iki bire gidemeyecek arkadaşlar. ikinin gidebileceği ikiye gider, üçe gider, dörde gider. üç tane yer var. Niye hocam bire gidemiyor? Gitse de fonksiyon ama bire bir olmaz. İkisi aynı yere gitmeyecek ya. Mesela iki de üçe gitsin. Artık üçün gidebileceği iki yer kaldı. Ya ikiye ya dörde gidecek. O zaman o da iki yere gider. Bak bu da ne oldu? dört çarpı üç çarpı ikiden cevabım yirmi dört geldi. Tikledim. F bir eşittir. Şimdi şurayı silelim arkadaşlar. F bir eşittir dört olacak şekilde kaç farklı birebir f fonksiyonu yazılabilir? Bak şimdi. Arkadaşlar şimdi tekrardan aldım. bir dedim, iki dedim, üç dedim. Sonra geldim görüntü kümesine ise bir dedim, iki dedim, üç dedim, dört dedim. Arkadaşlar F bir dört. Bak şimdi ben bu biri dörde götüreceğim. Tamam mı? O garanti. Ondan sonra arkadaşlar bak birebir olmasını istiyorum ya. iki ya da üç dörde gitmemeli. O zaman ikinin gidebileceği bire gidebilir, ikiye gidebilir, üçe gidebilir. üç tane yer var. üç. Diyelim ki o da ikiye gitti. iki ile dördü sildim artık buradan. E, üçün gidebileceği ya bire ya üçe gider. iki tane yer var. O da ne oldu arkadaşlar? altı. O zaman bunun cevabı da altıymış. Bak buraya geldim. Arkadaşlar diyor ki bana bir var, iki var, üç var tanım kümemde. Görüntü kümemde ise bir var, iki var, üç var, dört var. Şimdi F bir ikiye gidiyor. bir ile ikiyi birbirine kilitledim. F iki bire gidiyor. iki ile biri birbirine kilitledim. Bak buradan iki gitti, buradan bir gitti. Artık onlara başka eleman gitmeyecek ki birebir olsun. E arkadaşlar o zaman üçün gidebileceği üç ya üçe gider ya dörde gider. iki tane var. O zaman iki tane yazılabilir. Sonra geldim. Şimdi bak bu, burası çok güzel. Şimdi şu D şıkkındayım arkadaşlar. D öncülündeyim. Bak bir, iki, üç var elimde. Ben bunu bir, iki, üç, dörde götüreceğim. Görüntü kümem. Şimdi arkadaşlar F bir küçük, F iki küçük, F üç. Bir kere hepsi farklı yere gidecek. Arkadaşlar hepsi farklı yere gidecekse benim burada üç elemanım olduğu için buradan da benim üç eleman seçmem lazım. üç eleman seçtikten sonra her birini götüreceğim. Bak ben buradan üç elemanı nasıl seçerim? dördün üçlüsünden dört, dört farklı şekilde seçerim. Şimdi bak farz et ki seçtiğim üç eleman şu tanım kümem, seçtiğim üç eleman ne bileyim iki, üç, dört olsun. Arkadaşlar bak buradan F bir küçük, F iki küçük, F üç yapmam için bak F bir küçük, F iki küçük, F üç yapmam için arkadaşlar bak o zaman biri ikiye mesela ikiyi üçe, üçü dörde götürmem lazım. Değil mi? Bak F biri iki yapmam lazım. F ikiyi üç yapmam lazım. F üçü de dört yapmam lazım. Yani başka bir ihtimalim var mı? Yok. O zaman bak ben buradan seçeceğim her üçlü için dörtte dörtte farklı üçlü seçiyorum ya. Seçeceğim her üçlü için buradaki küçükten büyüğe sıralamam için tek bir ihtimal var. Mesela bir, iki, dört seçsem bunları küçükten büyüğe bir küçük, iki küçük, dört diye sıralarım. Başka bir durum yok. O zaman kaç tane üçlü seçebiliyorum? dört tane. O zaman dördün üçlüsünden dört farklı birebir fonksiyon yazarım derim ve geçerim. Şimdi fonksiyonu birebir fonksiyon. Arkadaşlar birebir fonksiyonun içerisinde x kare olmaz. Neden olmaz? Çünkü hocam eksi bir de karesi de bir, birin karesi de bir. İkisi de aynı yere gider. O zaman x karenin olmaması için benim bunu sıfır eşitlemem lazım. Buradan a eksi iki eşittir sıfır.
Buradan da a eşittir iki. A yerine iki yazarsam benim fx'im ne oldu arkadaşlar? Burası gitti. Bu da ne oldu? iki x artı üç. Adam bana neyi soruyor arkadaşlar? A iki diye f iki. E o zaman gel x yerine iki yaz. F iki eşittir iki çarpı iki artı üç. O da ne oldu arkadaşlar? yedi oldu dedim ve geçtim. Şimdi geldim arkadaşlar örten fonksiyon. Arkadaşlar bak bugüne kadar fonksiyon olma şartlarımda hiç görüntü kümesiyle ilgili bir e, durumum yoktu. İlk kez fonksiyon olma şartlarımda görüntü kümesiyle ilgili bir durumum var. Örten demek arkadaşlar bak bir A'ya gitti, iki B'ye gitti, üç C'ye gitti. Bu görüntü kümesini arkadaşlar örtmem demek. Yani görüntü kümesinde boşta eleman kalmayacak arkadaşlar. Boşta eleman olmamalı. Görüntü kümesinde ne var ne yok kapatmam lazım. Bak şimdi. İçine fonksiyon arkadaşlar, içine ile ilgili şunu bileceğim. Örten olmayan fonksiyon. Bizim bir fonksiyonumuz ya örtendir ya içinedir. Örten değilse içinedir. Arkadaşlar bakın burada dikkat etmemiz gereken şu. Örten görüntü kümesinde boşta eleman kalmamalıydı. O zaman içine fonksiyon da boşta eleman kalmalı arkadaşlar. Boşta eleman kalmalı. Görüntü kümemde boşta eleman olmalı. Şimdi geldim. Ee, mesela arkadaşlar bak. Görüntü kümemde boşta bir eleman var mı? Yok. O zaman örtendir. Bak görüntü kümemde boşta eleman var. O zaman örten değil. Örten değilse de nedir? İçinedir. Bak görüntü kümemde boşta eleman yok. Örtendir. Görüntü kümemde iki tane boşta eleman var. Dolayısıyla nedir arkadaşlar? İçinedir. Geçtim. Fonksiyonların birebir ve örten olma durumlarını inceleyiniz. Arkadaşlar geldim. Şimdi <coughs> o zaman bak burada tam sayılardan doğal sayılara. Tam sayılardan doğal sayılara. Arkadaşlar bak tam sayıları yazacağım ya. Şimdi ben bu tam sayıları yazacağım. Bak eksi bir yazsam. Şimdi f eksi bir ne oldu? Eksi birin karesi artı bir. O da ne oldu arkadaşlar? iki. bir yazsam f bir. O da birin karesi artı birden o da iki. Yani hocam f eksi bir ile f bir aynı geldi. bire bir mi arkadaşlar? O zaman bire bir değil. Örtenliğe bakayım. Şimdi ben burada bu tam sayıları yazarak bütün doğal sayıları elde edebilir miyim? Arkadaşlar bak kimi elde edemem biliyor musun? Sıfırı. Bunu sıfırı elde etmem için x kare artı bir sıfır, x kare yerine eksi bir yazmam lazım. Öyle bir şey de yok. O zaman örten de değil. Şimdi geldim bunu arkadaşlar. bire bir midir? Arkadaşlar bir negatife bir pozitife bak. Bak bir yazarsan bir eksi bir olur. Eksi bir yazarsan eksi bir eksi bir olur. Değil mi? bir yazarsan birin küpü eksi birin karesi sıfır. Eksi bir yazarsan eksi birin küpü eksi eksi birin karesi. O da ne oldu arkadaşlar? Eksi iki. O zaman arkadaşlar bire bir mi? bire bir. Peki ben burada bütün reel sayıları elde edebilir miyim? E, elde ederim hocam. Tek tek yazarım. Hiçbir sakıncası yok. Geldim bak tam sayılardan reel sayılara. Arkadaşlar ben buraya tam sayıları yazarak bütün reel sayıları elde edebilir miyim? Bak üç x eksi ikiyi mesela iki bölü üç yapmak istesem atmam gerek karşı üç x eşittir iki bölü üç artı iki sekiz bölü üç. üç x eşittir sekiz bölü üç ise x de ne oldu arkadaşlar? sekiz bölü dokuz. Ha, hocam mesela iki bölü üç yapmam için rasyonel yazmam lazım. O da O da benim tanım kümemde yok. Örten midir? Değildir. Geldim arkadaşlar tam sayılardan tam sayılara iki x. Arkadaşlar ben buraya bütün tam sayıları yazarak bütün tam sayıları elde edebilir miyim acaba? Gel bir bakayım. Mesela iki x'i üçe eşitlesene. Bak şu görüntü kümesindeki üçe nasıl gideceğim? X ne geldi? üç bölü iki. Hocam üçe gitmem için üç bölü iki yazmam lazım. Yazamıyorum. Örten midir? Değildir. Dedim ve geçtim. Arkadaşlar geldim. Fonksiyonların örten olup olmama durumunu inceleyiniz diyor. Arkadaşlar bak örtenlik kısmında bilmem gereken bir diğer nokta da şu olabilir. Benim tanım kümemdeki eleman sayısı görüntü kümemdeki eleman sayısından büyük ya da eşit olmalı. Niye? Görüntü kümesindeki her elemanı örteceğim. O zaman arkadaşlar bak tanım kümem görüntü kümemden büyük değilse direkt silebilirim. Bak şimdi arkadaşlar <coughs> mesela örtemde tam sayılardan tam sayılar ama ben burada negatifleri elde edebilir miyim? Bak hadi bunu bir sıfır yap. X kareye eksi beş yapman lazım. Mümkün değil. O zaman ben mesela eksi beşe gidemiyorum, örten değil. O zaman geldim. Real, pozitif reel sayılarla sıfırı birleştirmiş. Arkadaşlar bak ben buradaki bütün pozitif reel sayıları sıfır ve bütün pozitif elde edebilir miyim? Edebilirim. sıfır koyarsam sıfır, ne bileyim bir koyarsam bir, eksi bir koyarsam yine bir. bire bir olmayabilir ama örtendir. Bütün pozitif reel sayılara giderim. Arkadaşlar reel sayılardan reel sayılara ne yaparsam yapayım gideyim. Bütün reel sayılara koyayım, bütün reel sayıları elde edeyim. Bak tam sayılardan doğal sayılara gideceğim arkadaşlar. Bak o zaman ben sıfır koyarsam mesela sıfır, eksi bir koyarsam bir, iki koyarsam dört. Ama bak mesela tam sayılardan doğal sayılara giderken üç elde edebilir miyim? Arkadaşlar x karenin üç olması için x'in kök üç olması lazım ama kök üç de yok ki burada. O zaman olmadı. Şimdi yani doğal sayılardan doğal sayılara gideceğim arkadaşlar. Bak o zaman sıfır elde etmeye çalışsana. X yerine eksi iki koyman lazım. Bak şurada sıfır var ama sen ona gidemiyorsun. Niye? Eksi iki senin tanım kümende yok. O zaman örten midir? Değildir. Dedim ve geçtim. Şimdi yatay doğru testi dediğimiz bir şey var arkadaşlar. Örten ya da içine olma durumlarını inceleyiniz. Arkadaşlar bir fonksiyon örten midir, içine midir bakmak için ne yapıyorum? Fonksiyonu x eksenine teğetler çiziyorum. Pardon, x eksenine e, paraleller çiziyorum. Arkadaşlar bu x eksenine çizdiğim paraleller <laughs> ne yapması lazım? Hepsinin bu grafiği kesmesi lazım. Bu grafiği kesmeseydi bu paraleller örten değildir derdim. Bak bu örtendir. Şimdi arkadaşlar bak burada da çiziyorum paralelleri. Kesiyor mu? Kesiyor. Bak bu da örtendir. Mesela kesmeme durumu var mı? Bir merak ettim. Arkadaşlar bak burada da x eksenine paralelleri çekiyorum. Bak x eksenine paralelleri. Arkadaşlar bak şu kesmedi değil mi fonksiyonu? Örten değil o zaman. Bak burada fonksiyon yok çünkü. Hocam burada da şuradan çeksen kesmezdi. Oradan niye çekemiyorum? Çünkü bunun görüntü kümesi pozitif reel sayılarla bir sıfırın birleşimi. Burası yok ki görüntü kümemde. Onun için burada onu çizmeme gerek yok. O zaman bu örtendir arkadaşlar. Dedik ve sanırım evet kazanım testine geldik. Orada görüşürüz dostlar.